Bugün çekimin ilk günü. Mesut'la. Mesut zorlanıyor musun bizde?
Yo, bayağı keyifliyim aslında.
Ben hazırım abi.
Ben de hazırım.
Mesut Bey alkış alayım.
Alkış yapayım mı?
Tamam. Kayıttayız.
Kayıttayım. Kayıttayım. O zaman iniyor muyuz? Burada incir topluyorlar, düşün.
Bayağı zor yani. Düşersen falan al bari.
Zor koşullarda çalışıyorum.
Vallahi çok güzel incir ağaçlarının olduğu bir yere geldik. Ama o kadar eğim var ki yani o nasıl kuru inciri topluyorlar bilmiyorum. Evet, geldim vallahi. Ama burayı görecek misin? Ne kadar boşaltalım?
Geleceğim o tarafa doğru.
Ee, aa, unuttum kelimeyi. Baştan mı alayım? Tamam, okey. Başlıyorum.
Söylüyorum. Şimdi bu provamız olsun.
Tamam.
Ee, kamera yok.
Tamam.
Mesut'a bakacağım.
Aynen.
Tamam.
Ya da hiç kameraya bakmak yok.
Bana bak, şey yokmuş gibi. Bu ilek mi şu an?
Hayır, bu incir. Şimdi yediğimiz incirlerden.
Ha.
Dedim ya erecekler. Bu ergin var bakalım.
Jeotermalde neler gördünüz? Ne değişimler gördünüz? Yani halkın şikayetlerinde ne var? Sağlıkla ilgili sorunları dile getiriyorlar mı?
Etmiş evi baktı neyse, ertesi gün bir daha geldiler.
Şu araba şey yapsın.
Biz yokuz, kamera yok. Bak sabahki incirden daha güzel diye sen Ahmet abiye anlatsana. Neden olduğunu da anlatırsan harika olur.
Neden oldu şu anda belli.
Ama biz seyirci bilmiyor, sen biliyorsun.
Ya
Ha, bunun, bunun hobisidir o.
İncir filmi çekmiyor muyduk?
Hayvancılığa da giriş.
Tabii incir için olsa ürün vermiyor. Şimdi gerek incir gerek ilek nedir? Bu aracın yuvasıdır.
Bak şunu aşılamamış bak.
Ha.
Bu dökülebilir.
İncir üreticisi Hasan abi bize ileğin inceliklerini anlattı. Bugün e, İncir Araştırma Enstitüsü koleksiyon bahçesindeyiz. iki yüz elli dört çeşidi tek tek bize tanıtıyor Arzu Hanım. Vallahi kırkın üzerindedir diye düşünüyorum. Eriyoruz şu anda.
Engin o kadar incir yedin ki bir filmde herhalde on kilo alacaksın.
İncir, incir Evet.
Yani nasıl yapıyorlar? Hani ıslah materyali nasıl sağlıyorlar? Şeyi nasıl yapıyorlar?
Konuşalım.
Ya Uygun Hoca da anlatır. O da mesele değil.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş
Bir şey olmaz, sorun.
Bugün az yedim, fazla yemedim.
Bak, parlak duruyor.
Ha, evet, biraz parlak
evet. Şu biraz daha parlak, üstündeki tüyleri tüyümsü olur.
Evet, kayıttayım abi.
Şeylerine, büyüklüklerine bakıyorum.
Yalnız çok...
Yönetmenim bugün senin için gittik Mursallı'ya.
Bir Jodorowsky filminden fırlamış gibi incir bahçesinde saksafon çaldı. David Lynch de olabilir, pardon.
David Lynch de olabilir.
Şöyle yazdım. İlk cümleyi oku bana.
Üretici Hasan Işık sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkıyor diyelim.
Üretici Hasan Işık sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkıyor. Üreticiler Tariş'e ürün verme konusunda rekabet etmek zorunda.
Onlara hiç gerek yok. Yola, çünkü sen anlattın ya. Zorları atlattın Mesut. Bundan sonrasını daha rahat okuyacağım. Bayağı gitti.
Yol almaya devam ediyor.
Tariş, Tariş'i keşfediyoruz.
Aydın'da neydi?
Geçirdiğim yaz bu yaz.
Nereden izleyebileceğiz onu acaba?
Ee, biraz festivallere gönderdikten sonra YouTube'a koyacağız.
Kanalın ismi ne acaba?